Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem fotoğraflarımız geldi. Dizimizin yepyeni özel karelerini sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Herkesi şok eden en özel fotoğrafları sizlere de sunayım. Neler oluyor arkadaşlar? Yine bizleri şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni şok olaylı fotoğrafları sizlerle de bölüşeceğim. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim. Yeni özel kareleri sizlerle de sunacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.